Arkadaşlar selam sizlerle birlikte bugün bölüm ikiyi yapıyoruz. Bölüm bir çok kötü olmuştu. Ve arkadaşlar bu sefer evin içlerini yaptım. Evin içlerini yaptım arkadaşlar. Evin içini böyle yapmıştık. Buraya da bir şeyler yapmıştık. Böyle arkadaşlar. O sırada abone olup like atarsanız beni de çok desteklemiş olursunuz. Ve ben çok sevinmiş olurum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz vallahi. Vallahi ev, evimizi her gün daha güzel yapıyoruz. Evimizi sonuç özelleştiriyoruz. Siz de o sırada abone olup like atarsanız da çok sevinmiş olursunuz. Bana abone olanlara ben de abone oluyorum. Of. Böyle yapalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Evin içini de göstereceğim size. Siz de o sırada abone olup like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. yirmi üç abone olmuşuz. Arkadaşlar böyle böyle yaptık şu an, görüyorsunuz. Şuraya bir tane. Şuraya da şöyle. Şöyle yapsak. Evet. Şöyle arkadaşlar. Vallahi çok geliştiriyoruz. Yemin ederim çok güzel yapıyoruz her gün. Her gün daha güzel yapıyoruz. Müthiş oldu bence ya. Bence müthiş oldu. Şuraları kırmamız lazım. Böyle daha güzel. Şurasını da yapalım arkadaşlar. Siz de o sırada abone olun, like atın arkadaşlar. Beni destekleyin. Arkadaşlar ben üstleri biraz e, şeyle kapatayım. Üstlerini kapatalım mı? Kapatalım bence. Kapatalım. Burası çiftliğimiz zaten. Çiftliğimiz olacak. Koyunları koyacağız. Arkadaşlar bu videoya artı dört like bekliyorum. Artı beş like bekliyorum. Artı beş like gelirse bölüm üçte hemen hızlıca gelir. Bence mükemmel oldu arkadaşlar.
Bence çok güzel oluyor. Çiftliğimiz, arkadaşlar çiftliğimize baksınlar, hem çiftliğimize bakmış olurlar. Vallahi bakalım nasıl arkadaşlar, nasıl görünüyor. Arkadaşlar şura çok kötü. Şura çok kötü oldu. Cam yapalım. Böyle yapıyoruz. Daha güzel yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bence müthiş oldu ya. Çok güzel oldu bence. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Bence müthiş oluyor arkadaşlar. Siz de o sırada buna like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Pardon, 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 pardon. Çok pardon arkadaşlar. Hop hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Of arkadaşlar bence müthiş duruyor. Bence müthiş duruyor. Bunu da atabilirsiniz zaten. Arkadaşlar bir Arkadaşlar şuraya bir tane şöyle koyarsak müthiş oldu arkadaşlar. Bence şu an müthiş oldu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bence müthiş oldu arkadaşlar bana göre. Şurada biraz sırıtıyor galiba. Sırıtmaya Tamam arkadaşlar, bizim burada işimiz bitti. Şuraya da bir tane kamp yapalım. Dört kişi oturur. Dört kişi tam oturabilir. Şimdi arkadaşlar ben buraları kıracağım ya. Şu an baksana evi full bozuyor. Çok kötü yap yapmış evi. Ev fena bozmuş. Arkadaşlar üçüncü bölümü isteyenler abone olup like atsın. Oo, şöyle. Bence altın yerine bu daha iyi. Bence müthiş oldu. Arkadaşlar bir de şöyle ya da öyle yapmayalım, şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar size içeriği gösteriyorum. Ve arkadaşlar içeride böyle. Siz da bu like atarsanız çok sevinmiş, sevindirmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bizim şu yerleri yapmamız lazım. Yerlere aha. Yerlere bunu koyalım. Pürüzsüz taş basamak. Şöyle.
Arkadaşlar ben de, bence müthiş yaptık. O sırada bir like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Hop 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 hop. Ve arkadaşlar şu anlık böyle yaptık. Ve bence halı koyalım ya evimize. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ne yapalım? Yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri arkadaşlar sizleri seviyorum. Goodbye. Şu an evin güncel hali böyle. Çok şey yaptık. Burası full açıktı arkadaşlar. Böyle full açıktı. Böyle full açıktı. Full açıktı. Abi kendimi atıyormuş. Böyle full açıktı arkadaşlar. Vallahi. Böyle çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.